Yönünü kaybetmiş bir hal görüyoruz hep beraber. Öyle mi? Bize akıl veriyorlar. Diyorlar ki hukukun üstünlüğü. Hani hukukun üstünlüğü Gazze'de? Hani? Hadi bir tek cümle söylesinler. Bir tek laf etsinler. İran'a nükleer tesislerine bomba attılar. Doğru mu? Şu niye tartışılmıyor? Allah korusun ya orada nükleer bir sızıntı meydana gelmiş olsaydı ne olacaktı halimiz? Bütün Batı İsrail'in etrafında bir oldu mu olmadı mı? Hep beraber olmadılar mı? Bir tek çatlak ses çıktı mı? Hayır. Kendi kendilerine bir hikaye uydurdular. Nasıl uydurdular? Aynen Irak'ta uydurdukları hikaye gibi. Aynen Afganistan'da uydurdukları hikaye gibi. Bir hikaye uydurdular. Diğer Müslüman ülkelerde uydurdukları hikaye gibi. Neden? Çünkü Orta Doğu'yu istikrarsızlığa gömecekler, kendi bütün sorunlarını Doğu'ya yıkacaklar ve kendileri rahat edecekler. Bizi ahlakımızdan, bizi değerlerimizden ayırmak istiyorlar ve bizi kendileri gibi yozlaştırmak istiyorlar. İnançlarımızdan koparmak istiyorlar. Milli bütünlüğümüzden koparmak istiyorlar. Tek tip bir insan oluşturmak istiyorlar. Tek tip bir dil oluşturmak istiyorlar. Hepimizi kendi dillerine adapte etmek istiyorlar. Tek tip bir hukuk sistemi oluşturmak istiyorlar. Evrensel neymiş? İnsan Hakları Beyannamesi. Nerede sizin evrensel İnsan Hakları Beyannamesi? Canınız çıksın sizin. Nerede? Niye ses çıkaramıyorsunuz? Çocukları öldürüyorlar, hastaneleri vuruyorlar, yardım edenleri öldürüyorlar. Hani İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi? Koskoca bir yalandır. Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin üzerine gelmelerinin sebebi foyalarını ortaya koyuyoruz da döküyoruz da onun içindir. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarılı olamamasının temel sebeplerinden birisinin ne olduğunu biliyor musunuz? Bu topraklara ait bir siyasi değeri yok. Batı ne söylüyorsa, Amerika ne söylüyorsa onun peşinden giden bir değeri var. Onun için her zaman Recep Tayyip Erdoğan ve bu dava kazanacak, onlar her zaman mağlup olacak. Yolsuzluğun çukuruna battılar. Şimdi birbirleriyle uğraşıp duruyorlar. Uğraşsınlar. Bizim işimiz memleketimizin işine bakmak. Onların işi her zaman siyasi kavgayı, siyasi kendi içerisindeki çekişmeleri devam ettirebilmektir. Ama bu bizi rehavete sakın sokmasın. Biz işimize bakacağız. iki bin yirmi sekiz yılında inşallah seçimde, seçim olduğu zaman inşallah hep beraber Giresun'da her yerde de bu iddiamızı ortaya koyan bu mücadelenin sonucunu alabilecek çalışmalarımızı bugünden itibaren ortaya koyacağız.